on iki kişi on iki kilogram yetmiş iki saat mottosuyla başladığımız işin artık son günündeyiz. Ee, sabah dokuzda yetmiş iki saatimiz doluyor. Faaliyeti bitiriyoruz. Ekiple ilgili hiçbir sürpriz yaşamadım aslında. Ee, beklediğim gibi oldu. Ekibin uyumu iyiydi. Bu arada on iki kilogram, e, limitlerinde neyi doğru aldığımızı, neyi yanlış aldığımızı, e, teyit etme şansı bulduk. E, ben bir buçuk litre suyla geldim. E, yakınlarda bir su kaynağı bulacağımı daha önceki keşiften biliyordum. Fakat, e, geldiğimde su kaynağının, e, kuruduğunu gördüm. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometreden alıyoruz suyumuzu. E, bunun için de özel bir ekip oluşturduk. E, bunun haricinde, e, aldığımız on iki kilogram içerisinde belli bir miktar yemek almıştık. E, bu aldığımız yiyeceklerin aslında, e, biraz fazla, biraz, e, fazla tedbirli olduğunun farkına vardık. Bunun haricinde ben kırk sekiz saat sonrasında ekibin, e, fiziksel direncinin, e, düşebileceğini tahmin ediyordum. Fakat su ile ilgili problemimiz olmadığı ve yemekle ilgili problemimiz olmadığı için, e, fiziksel ve mental olarak hiçbir sıkıntı yaşamadık. E, dediğim gibi şimdi ateş başında devam ediyoruz. E, yarın sabah dokuzda yaklaşık on beş saat sonra, e, faaliyeti noktalayacağız. Bu bizim için bir pilot bölümdü. Biz kendimizi sınadık ve ekip olarak nasıl çalıştığımızın farkına vardık. Çünkü herkes ekipteki on iki kişiden, e, on ikisi de bireysel olarak bunu daha önce yapmış insanlardı. Ama ekip çalışması farklı bir şey. Biz bunu ekip çalışması olarak da yapabildiğimizin farkına vardık. E, bundan sonrakileri, e, programlayıp, e, devamını getireceğiz. Bu arada bu faaliyete destek verdikleri ve bizi cesaretlendirdikleri için de Vaneda'ya sonsuz teşekkürler. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.
Off the Grid nedir?
Şimdi off the grid açıkçası bu kadar senelik benim bu doğa sporları meslek hayatımda hiç duymadığım bir terim, bir cümle diyeyim. Ee, hani önce dedim ki off the grid deyince bu Girit <laughs> kuzeyleri falan mı? Off the grid bu şebeke dediğimiz herhalde kent hayatından uzakta e, kısıtlı imkanlarla yaşamı devam ettirme mücadelesi gibi bir şey. Şimdi ben tabii kendi eğitimlerimde, kendi doğa faaliyetlerimde bu kısıtlı şeyleri zaten hem öğrencilerime öğretiyorum hem kendim yeri geldikçe yaşıyorum. Antrenmanlar yapıyorum. Bu da benim için bir antrenmandı ama ilk defa kalabalık olarak ve deneyimli insanlarla beraber yaptım ben bunu. Ee, burada bizi zorlayacak şey ancak hava şartları olabilir. Çünkü yüksek irtifadayız. Ee, soğuk bir hava esiyor. E, kısıtlı gıda. E buna vücudumuz hazırsa, buna alışmışsa onu atlatırız zaten. Ama burada en önemli, en değerli kaynaklarımızdan biri olan su, ona tabii git gel git gel. Bir de onların içilebilir hale getirilmesi, bunlar bu işi zorlayacak olan faktörler. Onun haricinde bulunduğumuz irtifa. Çünkü dağda böyle bir şeyi yaşamakla deniz seviyesinde bir vadilerin içinde yaşamak arasında da e, <laughs> dağlar kadar da fark var.
Olay bu.
Nasıl geçti faaliyet?
Faaliyet keyifli, güzel geçti. Deneyimler öğrendik, sohbetler ettik, tanışmadığımız insanlarla tanıştık. Yani tamam benim ileriki hafta sonu şeylerimde, eğitimlerimde yapacağım gene aynı şeyler olacak ama şekli ve şemali güzel yani, değişik burada.
Evet.
Biraz şey geçti tabii benim için. Şöyle söyleyeyim. Ben hep diğer kendi faaliyetlerimde kendim uğraşıyorum ya hep.
Evet.
Hizmet ediyorsun, şey yapıyorsun. Burada birazcık <laughs> keyif yapmış gibi bir şey oldum.
Rahat rahat.
<laughs> Olay o.
Peki.
İşte bana dediydin, askeri bir şeyini giymiştim. Askeri botunu kullanmıştım.
Nasıl bir bot peki sence?
Şimdi askeri bot o tank gibi bir şeydi zaten. Bu giydiklerim tabii bunu birkaç faaliyet daha kullanmam lazım. Şimdi burada hareketsiz olduğumuz için vücut ısı üretmek için biraz şey yapıyor. Tabii yoğunluk yapıyor. Hareket halinde olmam lazım. Onu çok deneyimleyemedim. Artık bir kar yağmasını falan bekleyeceğim. Ee, şey olarak şöyle. Mesela benim ayak bedenime tam uydu ama irtifa arttıkça bizim tabii ayak basıncı da artıyor, genişliği yayılıyor. Ona rağmen bir uyum sağladı. Ee, Biraz yumuşayınca göreceğiz, bakacağız onun şeyine. Onun şey, şeyi iyi. Tutunması, ne bileyim, bilek kısmını rahatla, onlar iyi. Ama ciddi bir şeye sokmam lazım. O zaman anlayacağım. Şimdi erken.
Bu kadar. Bu kadar hocam. Bitti.
Bu kadar. Öpücüklerimi.
Evet, Off the Grid ile ilgili günün aslında son gün şu an. Son on beş saatimiz. Sabah dokuzda bitiyor. Ee, deneyimleri alabiliriz bununla ilgili.
Teşekkür ederim Oğuzhan'cığım. Öncelikle senden başlamak istiyorum. Biz de bu şartlarda e, aramızda Yusuf'la beraber Vaneda olarak bulunmanız bir kere ayrı bir keyifti benim için. Arkadaşlar için de öyle ama benim için özel bir şeydi. Sizi burada görmek bana ayrı bir güven sağladı ve güç verdi. En önemli güçlerden bir tanesiydi. Tabii ki en önemli diğer bir güç de benim böyle bir ekiple beraber burada olmamdı. Hepimizin bir tecrübesi, deneyimi var doğayla ilgili. Herkesi tek tek anlatsak saatlerce video yapmamız gerekiyor. Yani övmek için söylemiyorum. Bu doğada kimle geçirdiğin, ne kadar geçirdiğin o vakti, o durumu yaşadığın, bu konuyla alakalı anlatmaya çalışıyorum bunu. Tabii vaktimiz kısıtlı olduğu için de bu kadar anlatabiliyoruz. Off the grid denilen bir faaliyetin içinde olmak bir kere çok güzel bir duyguydu. Ee, buraya çağrılmış olmak, e, Tolga abim sağ olsun böyle bir organizasyon yapıyoruz dediğinde zaten heyecan başladı hepimizde. Bende de o heyecan başladı. Sonra yetmiş iki saat, on iki kilogram ve on iki kişi. Bu formül ortaya çıktığında bu formülü çözmek gerekiyordu. Bu formülün içinde çözülmesi gereken şey öncelikle on iki kilogramdı bizim için. O on iki kilogramda seçilecek ekipmanlar, hava şartları, irtifa, bulunacağımız arazi koşulları, bunların hepsi o ekipmanların seçiminde çok büyük faktördü. Biz bunları iyi seçmişiz. Ben burada bunu gözlemledim. Daha sonra yetmiş iki saat kısmı var. O yetmiş iki saati belirleyen yine hava şartları ve bizim stokladığımız yiyecek, e, sorunumuz ve üstümüzdeki ekipmanlardı. Hepsi birbirine bağlı.
Bunlar da çok güzel seçilmiş çünkü herkes o kadar tecrübeli ki kimse kusurda şey işlemedi, yani bir kusur işlemedi. Yani bir hata yapmamış. Hatta yiyeceklerimizi birbirimizle paylaşmaya başladık. Bu da bizim çok güzel bir ekip olduğumuzu gösterdi. Çünkü herkes birbiriyle çok iyi anlaştı ki siz bile dışarıdan bu kuralların dışında olduğunuz halde bu kurallara e, özen gösterdiniz. Hani kendiniz sakladınız, gizlediniz ihtiyaçlarınızda ya da bizle beraber yemeyip bizle beraber içmediğiniz yeri geldi. Yani burada çok güzel bir aile ortamı oluştu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Zaten diğer arkadaşlar her şeyi anlattı. Bana da söyleyecek çok bir şey bırakmadılar. Bu anlamda ben de bunları söyleyebilirim. Yani Off The Grid takım, yani Off The Grid Türkiye Survival Team çok iyi kurulmuş bir takım. Bunun için herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle de sana da ayrıca geliyorum, seni öpmeye.
Rica ederim.
Bekle orada. <laughs>
Arif, Arif, Arif.
Tamam.
Abi konuşuyoruz, bir şey yok.
Tamam.
Sorun olursa Off the Grid'deyiz dersiniz.
Off the grid benim için duymadığım bir terimdi. Sonradan benim şeyime girdi. Ee, şehirden uzakta üç gün e, bir yerde barınmak, su bulmak, e, geçinmek anlamında on iki kiloyla e, benim için aslında zordu ama o zorluğu kolaya çevirdik. Ekiple beraber. Ekip çok kuvvetliydi. Hiç zorluk çekmedim. E, kafamda aç kalır mıyım, acaba üşür müyüm diye düşünceler vardı. Ama buraya geldikten sonra, o ekibi gördükten sonra çok rahatladım. Şu an son güne geldik. Çok rahatım. Beni bıraksalar üç gün daha kalırım. E, bu ekiple kalacağız inşallah. Allah nasip ederse. Vaneda'ya da çok teşekkür ederim. E, üç gündür bu ayakkabıları giyiyorum. Sulara girdik, çıktık, yürüdük, gezdik, dolaştık. E, inanılmaz güzel, keyifli. Onlara da sonsuz teşekkürler.
Eyvallah abi. Yüreğine sağlık.
Beni soran olursa off the grid'deyim.
Ama oradaki gibi yap. Beni soran olursa.
Tamam, bağırıyorum.
Hadi yap.
Hazır mıyız?
Bana söyle.
Tamam. Beni soran olursa off the grid'deyim.
Helal sana. <laughs> Şu an kayıttayız abi.
Selam ediyorum dağlardan, doğadan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Off the Grid iki bin yirmi dört Boğazova'dan kucak dolusu sevgiler. Yaklaşık üç gündür buradayız, dağlardayız. on iki dev adam, on iki güzel insan ve tabii ki sponsorlarımız var. Onlardan da bahsetmeden olmaz. Vaneda'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. üç gün burada keyifli oldu. on iki dev adam diyoruz ama bunu yürekten söylüyorum arkadaşlar. Biz yapabiliyorsak herkes yapabilir. Burada amaç doğayı sevdirmek, doğaya, e, insanları katabilmek. Artık çağımız malum bilgisayar çağı. Elimizden o telefonları biraz geri bırakıp doğayla bütünleşmek. Sağ olsun, e, Pina, Tolga abimiz burada, Egemen işte sağ olsun bize yardımcı oldu. Allah razı olsun. Görüntü kaydedici kardeşlerimiz var. Hele bir kardeşimiz var ki uçaklardan indi, üç gündür uçmuyor, üç gündür bizle.
Yani ne diyeyim ya, güzel oldu. Umarım izleyenler de mutlu olmuştur. Bilmiyorum, bayağı bir görüntü avcıları yakaladı bir şeyler. Allah'a emanetsiniz. Diğer bölümde olursa Off the Grid'de görüşmek üzere. Selametle.
Off the Grid'i daha önce duymuş muydun öyle bir şeyi?
Ya daha önceden sadece kendi yaptıklarımız e, aktiviteler haricinde Off the Grid'in e, ilk duyduğumda Wikipedia'dan baktım. Off the Grid ne diye. Şebeke dışı yaşamdan bahsediyordu. Orada işte kısıtlı imkanlarla işte belli başlı e, şeyler kullanılarak hayatta kalmayı, hayatta idame etmeyi, o tarz şeyleri deneyimlemeyi öğreten birkaç böyle bir organizasyon diye düşündüm ben.
on iki kişinin arasında seçildin.
Evet.
Seni Tolga abi dedi ki bu on iki kişinin içinde sen de olacaksın. O an ne hissettin?
Abi, e, on- bu on iki kişinin içinde olmak bana güzel geldi. Çünkü her biri farklı bir kitap benim gözümde. Hepsi farklı disiplin, disiplinlerden gelen, hepsinin kendi rengi olan, hepsinin kendi tarzı olan e, mükemmel bir kaynak. YouTube'da böyle bir kaynağı ara. Bu kadar güzel bir insanı bir yerde bulmak zor. Veyahut da ne bileyim kitaplardan böyle bilgileri öğrenmek zor. E, özellikle e, bu ilk outdoor senelerinde başlayan işte Tolga abidir vesaire, Hüseyin abi, bunların deneyimlerini dinlemek, onların daha önce ekipmanlara nasıl ulaştığını görmek veyahut da nasıl ulaştıklarını anlatmak, anlatmaları bana böyle çok değişik geldi. Şimdi tabii ki bizim ekipmanlara ulaşma e, potansiyelimiz daha farklı. Çünkü global bir dünyada network'ü geniş bir yerde yaşadığımız için her ekipmana her yerde ulaşabiliyoruz. Ama mesela onların ekipmanlara buldukları çözümler ayrı bir deneyim kattı bana.
Peki bu buraya gelirken ekipman seçimini nasıl yaptın? Kilogram, on iki kilogram sınırımız vardı. Bu on iki kilogramın içine üç gün yani yetmiş iki saat hesaplayıp nasıl kararlar verdin? Hava şartları olsun, açlık durumun, fiziğin.
Anlatayım. Ee, ilk önce hava soğuk dendiği için güzel bir kendime e, tulum seçtim. Yağmurluğumu muhakkak e, aldım. Su geçirmez de e, bir tane tarp almıştım. Ondan sonra yiyeceklerimi gözlemle seçmeye çalıştım. Daha çok tok tutabilen yiyecekleri tercih ettim. Burada ben kendim işte yulaf kullandım. Yulafın içine işte chia tohumu attım. Protein olarak Dardanel tonun balığını aldım. Ondan sonra akşam da yemek için ufak böyle e, ekmek tarzı karbonhidrat alıp, yani karbonhidrat, protein, lifli gıdalarla böyle bir e, beslenme çantası hazırladım kendime. Suyu arıtmak benim için zor olmadı. Bunun için bir ekipmanım vardı. Daha önceden kullandım. Onunla suyu arıtıp içmek bana büyük kolaylık sağladı.
Ama bu hazırlığım bu şekilde sürdü böyle.
Nasıl geçti peki etkinlik sence?
Mükem mükemmeldi.
İnsanlar nasıldı?
Yani her biri ayrı bir değer. Ben hepsinin arasında olmaktan daha önceden de görüp de böyle tanışamadığım abilerim, büyüklerim, arkadaşlarım vardı. Onlarla da tanışmak ayrıyeten böyle bir keyif verdi. Zaten on iki adamın bence ki en temel e, sebebi off the grid veyahut da değil de ortak zevklerin bir buluşmasıdır. Rafine zevklere sahip olan insanların bir araya gelip böyle bir faaliyeti yapmasıydı. Çok eğlenceli geçti. Yarın maalesef bitiyor. Keşke biraz daha kalabilsek. Keşke şartlarımızı biraz daha değiştirip biraz daha ağır şartlara da geçsek güzel olurdu. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederim abi. Ellerine yüreğine sağlık.
Rica ederim. Sen de.
Hazır mısın?
İzleyenlerine dağlardan selam olsun diyerek konuşmalarıma başlamak istiyorum.
Bu şu an kayıttaydık.
Off the Grid benim için inanılmaz bir deneyimdi. <laughs>
Bu arada kaydettim, bunu koyacağım.
Sıkıntı yok abi.
<laughs>
<laughs>
Evet abi gerçekten.
Abi olayın en güzel zaten şeyi bunlar yani. Yoksa kasarak değil.
Tamam.
Evet.
Off the grid nedir abi? Şimdi kendin anlat.
Evet, off the grid'in ne olduğunu ben de çok bilmiyordum. Ne kadar yıllardır doğada yaşasak, afet zamanlarında, dağcılık sporunda, yaptığım doğa sporlarında tabii ki e, askerlik süresi itibariyle diyebiliriz daha fazla. E, her zaman hayatta kalmayla alakalı ya da yaşayacağımız daha sonraki bir savaş durumu ya da afet durumu gibi farklı durumlarda hayatta kalmakla birçok eğitimden ve birçok tabii ki deneyimden kendimizi geliştirmeye geliştire bu yaşlara geldik. Bu konuda deneyim sahibiydik ama tabii ki böyle bir program olması, e, bu programın içerisinde tabii ki alanında on bir tane e, kendi alanında uzman kişilerle, saygın kişilerle olmak benim için ayrı bir gurur oldu. Güzel bir deneyim oldu. E, aynı zamanda tabii ki bir Türkiye'de e, bir outdoor marka sahibi olarak Utopik Outdoor'un e, sahibiyim aynı zamanda. E, kendim de birçok şu an dağcılık sporundan tutun birçok sporla alakalı arama kurtarma ekipmanlarına kadar e, üretim yapan bir firmayız. Ben de bu faaliyetle birlikte yine bir kez daha kendi ürettiğimiz işte tulumlarımız, çadırlarımız, hamaklarımız gibi e, kıyafetlerimizi yine deneyimlemiş olduk. Burada tabii ki bir on iki kilo sınırı vardı. Bu on iki kilo sınırına beslenme, gıda, su, yiyecek ve yedek ekipmanlarla beraber, yedek kıyafetlerle beraber oldukça sınırlı e, bir şekilde kullanmamız gerekiyordu. Bu da yine bizim için ayrı bir deneyim oldu. Doğru ürünlerle gelmişim. Ee, eksik bir malzeme getirdiğimi şu an düşünmüyorum. Gayet e, güzel geçti. Şu an bir açlık konusu olsun ya da herhangi farklı bir konuda sıkıntı yaşamadık. Ee, güzel geçti. Devamı olacak. İkinci, üçüncü serileri gelecek.
Diyerek e, bitirelim.
Off the Grid senin için nasıl bir deneyimdi? Buradan başlayabilirsin abi. on iki kişiyle.
Şöyle, e, normalde tek tek hepimiz burada zaten bireysel olarak bu işleri yapıyoruz ama ekip olarak bu işe girdiğimizde e, hem farklı insanları tanımış olduk, farklı arkadaşları tanımış olduk. E, hem de ekip olarak nasıl hareket edilir bunun üzerine de e, bilmediğimiz şeyleri de birbirimizden görmüş ve öğrenmiş oluyoruz aslında. Çünkü her an zamanımızda, her an, her yaşta, her zaman bir şeyler öğrendiğimiz için bizim için güzel, deneyimlenmiş bir e, organizasyon oldu. Yaban hayatı çok güzel burada. Akşam tilkimiz geldi. Yani çok da güzel bir tilki. Böyle yani parmakla seçilecek kadar güzel bir tilki. Kürkü, yapısı, sağlığı, sıhhati çok iyiydi. E, yiyeceklerimizi çalmaya başladı. E, bir iki orada ufak tefek bir şeyler verdik ama bu doğru değil. E, sadece zaten çalmış bulunduğu için birkaç da biz de verdik, zaten çok aç hayvan ama bu doğru değil. Yani doğadaki hayvan doğadan beslenmesi gerekiyor. E, bilinçsiz bir şekilde atılan yiyecekler, çöpler vesaireler bu yaban hayatındaki dengeyi bozuyor. Zincirde o halkalardan bir tanesi kırıldığı zaman bu hepsine yansımaya başlıyor. Çünkü bu e, bir hiyerarşi var, bir e, av statüsü var hayvanlar arasında. Dolayısıyla bunlara engel olmuş oluyoruz. O yüzden kesinlikle aslında e, yaban hay- hayvanlarının yiyecek vesaire bir şey vermeden, onların hayatına karışmadan sadece gözlemleyebiliriz. Bu doğru. Ee, yanımızda Borka vardı zaten. O e, çok fazla rahat durmuyor bir hayvan geldiği zaman, sürekli kovalıyor vesaire. Onu da e, yanımızdan ayrılmasın diye gözlemlemek adına onu da yanında tuttum e, gece boyunca. Böyle çok güzel bir organizasyon oldu. Bunun devamını da inşallah yapacağız. E, çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Girdin zaten doğa faaliyetlerini biliyorsun abi. Bir sürü doğa faaliyetinin içinde yıllarca deneyimin var.
Evet. Doğru.
Off the grid diye bir şey duydun.
Aman diyecek.
Off the grid için buraya geldin.
Hı hı.
Off the grid'in zaten ne olduğunu biliyorsun. Senin bakış açınla off the grid nedir?
Evet, biliyorum. Doğru. Bu benim e, on iki adamla ilk defa bir deneyimim oluyor ve ilk defa da üç gün boyunca dağda kalıyorum. Aynı yerde sabit olarak. E, daha önce deneyimlerim tamam, bisikletle dağlarda kaldım, yayan yürüdüm, dağda kaldım, denizden gittim, ıssız koylarda kaldım ama bu çok farklı bir şey. E, benim için çok iyi bir deneyim oldu. on iki adamla üç gün yaşayabiliyormuş. Daha önceden biraz şüphem vardı. Acaba dedim on iki adam, on iki farklı insan, hani birbirleriyle belki sürtüşebiliriz, anlaşamayabiliriz. Her şey olabilir. Hani her şey. Ama gördüğüm kadarıyla herkes gayet uyumlu ve sizlerden de o on iki adamdan, on iki diyorum da on bir adam diyelim. on bir adamdan çok şey öğrendim. Ve ben daha eski olduğum için herhalde yaş olarak e, yeni şeyleri sizden duyuyorum. Farklılıkları sizden duyuyorum.
Çünkü benim sizler kadar takip etme imkanım, olasılığım yok. Yani. Ve ben bundan dolayı çok mutluyum. Ve e, en yakın zamanda da bir faaliyetler düşünüyorum dağda. Buradan açıklayayım. Burada kalmayacak bu. Buradan da sponsorumuza da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür Biz teşekkür ederiz abi.
Saygılarımla.
Çok sağ olasın. Ayağına sağlık, emeğine sağlık.